Merhaba, sizi de tanıyalım, duygularınızı alalım.
Ben Nezaket Aydınlıoğlu. Bursa'dan katılıyorum. Bu ikinci girişim. Ama ilk geldiğimde bu kadar mutlu, memnun olmamıştım. Bu turdan daha daha çok mutlu oldum. Allah hepsinden razı olsun. Hakkınızı helal edin. İnşallah bir daha kısmet olur da hep beraber gene geliriz.
İnşallah.
Ben de Halit Aydınlıoğlu. Ben de eşimle aynı köydeniz. Ben biraz daha değişik şeyler anlatacağım. Sıkarsam sizi kusura bakmayın.
Çok anlat.
Hepinize merhaba olsun. Şimdi biz Çatalca Mübadele Derneği'nden iş yerimiz var. Oraya bir kahvaltıya gelmişlerdi tesadüf herhalde. Orada tanışmıştık. Kendilerini tanıyınca çok memnun olmuştum. Adreslerini aldık. Bu daveti de alınca hemen karar verdik gelmeye. Ben eşimle daha evvel gitmiştik. Biz Selanik, eski adı Kesre, yeni adı Kastorya olan yerde dedelerimiz gelme. Şimdi oradan geldiklerinde Antalya'ya yerleşmişler. Büyük adam 3 yaşında geliyor. Orada hastalanmış, sinek var diye orayı terk etmişler. Gölyazı'ya gelmişler. Gölyazı tarihi bir yer. Arkeolojik sit alanı aynı zamanda ve orada balıkçılıkla idare oluyor herkes daha eskiden. Şimdi tabii şartlar değişti. Sonra dedemler oraya yerleşince orada bir hayat başlamış. Esas şimdi bu değişik diyeceğim şeyler şu. Şimdi bizim orada aynı yerde 1000 hane Rum yaşıyor. Yani mübadele oluyor ama mübadelenin bir kısmı da oradaki Rumlar oraya gittiği için bir değişik bir şey. Bunların ağzından dinlediğimiz, yaşlılardan bize anlatılan 1000 hane Rum, 100 hane de Türk var aynı yerde. Bu İstiklal Harbi bitince onların bir askeri köye geliyor. Kaçın diyor, bu Türkler kazandı harbi, herkes kaçsın deniliyor. Burada yaşayanların hepsinin kayığı var. Kayıklara apar topar hepsi eşyalarını yüklüyor ve gölden Marmara Denizi'ne açılan bir dere var. O dereden hepsi gidiyor, İstanbul'a kaçıyor.
Ve köy boşalıyor. Kimse yok. O arada korkudan Türkler de kaçıyor dağlara. Karşımızda dağ var. Oraya kaçıyor. 15 gün kimse köye gelmiyor. İncin top oynuyor köyde. Yani kapıları açık bırakmışlar. Lazım olan eşya almışlar. Sonra oradan bir kişiyi yolluyorlar. Gidin diyorlar, bir bakın bakalım köyde kimse var mı? Köye gelin gittiğiniz zaman bir ateş yakın diyorlar. Köye geliyor. Oradan bir vatandaşımız ateş köyü gezince bakıyor bütün kapılar açık. Kimse kalmamış. Binane var. Çok kalabalık. Dörder beşer katlı binalar. Hepsi ahşap. Çünkü İpek böceği de meşhur olduğu için çok zenginlik varmış o zaman. O zaman ateşi yakıyor. Bizim Türkler de geliyor. Her yer bomboş. Kimse yok. Onlar da gitmiş. Böyle bir acı tablo var. Şimdi daha evvel ben size yardımcı olsun diye söylüyorum. Bir kitap hazırlandı İzmir'de Mübadele Derneği olarak. Bana da röportaja geldiler. O kitapta çok şeyler anlatmıştım ben de. O kitabı şimdi Sayın Başkanıma yollayacağım. Örneğini oradan bazı mübadelelerle ilgili çok şeyler var, görüşler var. Çünkü bunu belediye desteğiyle yaptı onlar. Bana da yolladılar o kitabı. İsterseniz size de yollayabilirim o kitabı, incelersiniz. Oradaki bilgiler size çok faydası olacaktır. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar başka bir turda görüşürüz inşallah.
Çok sağ ol.